Coğrafya Hocam kanalından hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben İlyas Hoca. Arkadaşlar bu dersimizde aynı enlem üzerinde bulunan merkezlerin ortak özelliklerinden bahsedeceğiz. Bunlar üzerinden de bazen çok eleyici sorular gelebiliyor arkadaşlar. O yüzden ben bunu ayrı bir konu olarak almak istedim. Şimdi aynı enlem üzerinde bulunan merkezlerin ortak özellikleri nelerdir? Ona bakmadan önce kısaca dünyaya bakalım arkadaşlar. Şimdi çizdiğimiz bu dünya şekli üzerinde bakın A ile B aynı enlem üzerinde. Hangi enlemde arkadaşlar? kırk beş derece kuzey enleminde yer alıyor. D ile C aynı enlem üzerinde ama bunlar da güney enleminde, yani kırk beş derece güney enleminde yer alıyor. Şimdi arkadaşlar A ve B için ortak özellikler neler? D ve C için ortak özellikler neler? Kısaca onlara bakalım. Yani aynı enlem, aynı paralel üzerinde ise hangi özellikler ortaktır? Ona bakıyoruz. Şimdi birincisi arkadaşlar, ekvatora uzaklıkları aynıdır. Hemen bakıyorum arkadaşlar. Bakın B ile ekvator arasında kaç derece var arkadaşlar? Bakıyorum B ile ekvator arasında kırk beş derece açı varsa arkadaşlar her iki paralel arası yüz on bir kilometreydi. kırk beş çarpı yüz on bir. kırk beş çarpı yüz on bir hemen yapıyorum. kırk beş çarpı yüz on bir eşittir dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre arkadaşlar. Yani B ekvatora dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre mesafededir. E A da aynı paralel üzerinde. Dolayısıyla A da ekvatora dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre mesafede. Yani A ile B'nin ekvatora uzaklıkları aynıdır. Birincisi gitti. Gelelim ikiye. Çizgisel hızları aynıdır. Arkadaşlar hatırlarsanız çizgisel hızın en fazla olduğu yer neresiydi? Ekvatordu. En az olduğu yer neresiydi? Kutup noktalarıydı. Yani ekvatordan kutuplara gittikçe düzenli bir şekilde çizgisel hız ne oluyor? Azalıyor. Peki ikisi ekvatora eşit mesafede değil mi? Eşit mesafede. Dolayısıyla ikisinde de çizgisel hız ne olur? Aynı olur arkadaşlar. Şimdi çizgisel hızın aynı olmasına bağlı olarak gruptan süresi, yani alacakaranlık süreleri de aynıdır. A ile B'de alacakaranlık süresi aynıdır. Yani şunu diyorum, şafak vakti, seher vakti aynıdır arkadaşlar. Örnek veriyorum. Misal alacakaranlık süresi yirmi dakikaysa bunda da yirmi dakika. elli dakikaysa bunda da elli dakika. Yani A ile B'de alacakaranlık süresi aynı olur. Yaşanılan mevsim aynı. Örnek A'da yazsa B'de de yaz mevsimi. A'da kışsa B'de de kış mevsimi arkadaşlar. İkisi de aynı yarımkürede. Ama şuna dikkat edin arkadaşlar. Bakın çok dikkat edin. İklim aynıdır diyemeyiz. Neden iklim aynıdır diyemeyiz arkadaşlar? Bakın dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Şurası Erzurum. Tamam.
Şurası Çanakkale. Şimdi ikisi de dikkat ederseniz aynı paralel üzerinde aşağı yukarı. Şimdi arkadaşlar Erzurum'da da yaz mevsimi, Çanakkale'de de yaz mevsimi. Ama Erzurum'da örnek insanlar üşürken yerde kar varken Çanakkale'de insanlar denize giriyor. Bakın arkadaşlar şunu demek istiyorum. Aynı anda iklim özellikleri farklı olabiliyor ama mevsim aynıdır. Bunda da yaz, bunda da yaz. Ama burası soğuk, burası sıcak. O yüzden diyorum arkadaşlar bakın yaşanılan mevsim aynı. Eyvallah baş üstüne tamam A'da da B'de de yaz mevsimi. Ama iklim değil demişiz. İklim aynı olmayabilir. İklim için bunu söyleyemeyiz. Belki B yüksekte, A alçakta deniz kıyısında. Dolayısıyla B'de insanlar kayak yaparken A'da insanlar ne yaparlar? Denize girerler. Bak bir yerde kar var, bir yerde e, sıcak özellikler var arkadaşlar. Dolayısıyla iklim için söyleyemeyiz ama yaşadıkları mevsim aynı. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Saydığım bu özellikler D ile C için de aynı. Mesela C ile D'nin ekvatora uzaklıkları aynı, çizgisel hızları aynı, alacakaranlık süreleri aynı, gruptan süreleri aynı, yaşanılan mevsim aynı. Yani bunlar da çünkü aynı enlem üzerinde arkadaşlar. Gece gündüz süreleri ve süre farkları aynı. Arkadaşlar mesela örnek veriyorum ha, on dört saat gündüz, on saat gece ise B'de de on dört saat gündüz, on saat gecedir. Yani gece gündüz süreleri ve süre farkları aynıdır arkadaşlar. Çünkü aynı enlem üzerinde. Ama şunu diyemeyiz, yerel saat aynıdır diyemeyiz arkadaşlar. Kesinlikle yerel saat aynı olmaz. Çünkü biri doğuda, biri batıda. B'de yerel saat daha ileridir. A'da yerel saat daha geridir arkadaşlar. Aynısı C için de geçerli. C'de yerel saat ileri, D'de yerel saat geri. Çünkü C daha doğuda, D daha batıdadır. Devam ediyorum arkadaşlar. Güneş ışınlarının geliş açısı, güneş ışınlarının düşme açısı aynı. Örnek veriyorum, kaç derecelik açıyla gelsin? altmış derecelik açıyla gelsin güneş ışınları. A da altmış derecelik açıyla alır. B de altmış derecelik açıyla alır arkadaşlar. Çünkü ikisi de ekvatora eşit uzaklıkta olduğundan dolayı her ikisi de güneşi altmış derecelik örnek veriyorum açıyla alır. Gölge boyları aynı. E zaten güneş ışınlarının geliş açısı aynıysa arkadaşlar, güneş aynı açıyla vuruyorsa o zaman bunların gölge boyları da ne olacak arkadaşlar? Gölge boyları da aynı olmuş olacak. Gölge boyu bir metre ise bunda da bir metre. üç metre ise bunda da üç metre. Dolayısıyla gölge boyları aynı olur. Yer çekimleri aynıdır. Çünkü yer çekimi ekvatordan kutuplara doğru düzenli bir şekilde azalır. Dolayısıyla arkadaşlar A ve B'ye baktığımız zaman ekvatora eşit uzaklıktadır. Dolayısıyla yer çekimleri aynı olur diyoruz arkadaşlar. İki meridyen arası mesafe aynıdır arkadaşlar. Biliyorsunuz meridyenler kuzey-güney yönlü çizgilerdi. Bakın şu dünya, örnek veriyorum arkadaşlar.
Şunlar da meridyenler de arkadaşlar. Dikkat ederseniz bakın meridyenlerin birbirine en uzak olduğu yer neresi? Ekvator. Ekvatordan kutuplara doğru meridyenler arası mesafe ne oluyor? Daralıyor. Dolayısıyla arkadaşlar baktığımız zaman A ve B'de meridyenler arası mesafe aynı olur diyoruz arkadaşlar. Peki arkadaşlar neler aynı değildir? Mesela A ile B'de aynıdır diyemeyeceğimiz şeyler nelerdir? Bir dünya şey. Örnek veriyorum. Depremsel özellikleri aynı olmaz ki. Örnek yeraltı kaynakları, madenleri, sınır komşuları, bunlar aynı diyemeyiz. Saat aynı değildir arkadaşlar. Saat dilimleri, yerel saatleri mesela örnek veriyorum. Farklıdır arkadaşlar. Farklı olan da bir, bir dünya şey var. Yükselti örnek veriyorum arkadaşlar. Belki B yüksek bir yerdir, A alçak bir yerdir. Belki B engebeli bir yerdir, A düz bir yerdir. Belki B'de deniz var, A'da deniz yok arkadaşlar. Belki B çöldür, A kutuba e, daha böyle soğuk bir yerdir diyelim örnek. Kutba yakın demeyelim de. Çünkü kutba da eşit uzaklıktalar ikisi de. Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz kutba hemen hemen uzaklıkları eşittir kutup noktasına. Dolayısıyla arkadaşlar farklı olan bir dünya şey de var. Ha size tavsiyem şudur arkadaşlar. Ö S Y M soru sorarken şuna dikkat ediyor. Öğrencilerin hani çok fazla dikkat çekmediği yerlere dikkat çekiyor. Mesela farklı olanlar sorabilirler arkadaşlar. Yerel saat farklıdır. Depremsel özellikleri farklıdır. Yer şekilleri farklıdır. Yükseltileri farklıdır. İklim özellikleri için aynıdır diyemeyiz. Örnek e, kültürel yapıları farklıdır. Bunları da sayabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bakın. D ile C aynı enlem üzerinde, A ile B aynı enlem üzerinde. Saydığımız özellikler hepsi A ile B için ortak, D ile C için ortak. Ha bir de şöyle bakalım olaya. Şimdi B ile C'nin de birçok özelliği aynıdır. Niye? Çünkü bak B de ekvatora kırk beş derece uzaklıkta. Ee, örnek veriyorum C de ekvatora kırk beş derece uzak. Yani B ekvator ile B arasında kırk beş derece varken ekvator ile C arasında da kırk beş derece var. O zaman şunu diyoruz. Ekvatora uzaklıkları eşittir. kırk beş çarpı yüz on bir dört bin dokuz yüz doksan beş. C de ekvatora dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre mesafede. B de ekvatora dört bin dokuz yüz doksan beş kilometre mesafede. O zaman C ile B'de çizgisel hız ne olur? Aynı olur. Gruptan süresi ne olur? Aynı olur. Ama yaşanılan mevsim aynı olmaz. Bunda yazken bunda kış. Bunda sonbaharken bunda ilkbahar. Bunda ilkbaharken bunda sonbahar. Bunda kışken bunda yaz. Mevsim farklı olur. Gece gündüz süreleri aynı olmaz ama gece gündüz süre farkları aynı olur. Misal on dört saat gündüz on saat gece yaşanırken bunda da on saat gece on dört saat gündüz, yani tam tersi yaşanır arkadaşlar. Misal veriyorum örnek. Bunda diyelim ki yirmi derece gündüz dört, yirmi saat gündüz dört saat gece yaşanıyorsa bunda da arkadaşlar yirmi saat gece dört saat gündüz yaşanır. Bak süre farkları aynı ikisinin ama süreleri aynı değil. Yani gündüz süreleri aynı olmaz arkadaşlar. Ama A ile B için aynı olur demiştik az önce.
Güneş ışınlarının geliş açısı arkadaşlar mevsime bağlı. Her zaman aynı olmaz. yirmi bir Mart yirmi üç Eylül'de aynı olur. Onu da tam söyleyemeyiz. E, B ile C için arkadaşlar. Gölge boyları da aynı değil. Ama yer çekimleri yine aynı olur. İki meridyen arası mesafe arkadaşlar aynı olur. Çünkü ekvatora eşit uzaklıkta B ve C ile C için arkadaşlar. Evet, aynı enlem üzerinde bulunan merkezlerin ortak özellikleriyle ilgili bu kadar bilgi yeter. Hani bunlar dışında size e, soru bulabileceklerini ya da sorup sizi düşürebileceklerini sanmıyorum. Bunları bilirseniz bu konuyla ilgili yeterlidir arkadaşlar. Kalın sağlıcakla.